Sigorta kapsamında evin yanı sıra diğer eşyalar da zorunlu deprem sigortasına dahil edilebilir mi?
Zorunlu deprem sigortası kapsamında sadece binalardaki maddi hasarlar karşılanmaktadır. Binaların içerisinde yer alan eşyalar bakımından zorunlu deprem sigortası teminat sağlamamaktadır. Buna ilişkin olarak vatandaşlar zorunlu deprem sigortasına ilave şekilde konut sigorta poliçesi de yaptırmış iseler, söz konusu poliçede deprem teminatı yer almakta ise ve de söz konusu poliçe içerisinde yine binada yer alan eşyalar da teminat altına alınmış ise söz konusu eşya zararlarını bu poliçeden karşılayabilirler.
Depremdeki hasarlara karşı başvurulabilecek başka sigortalar var mı?
Konut sigorta poliçesi ona başvurabilirler. Bunun yanı sıra depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımız açısından kişilerin hayat sigorta poliçeleri var ise onların sal mirasçıları, lehtarları hayat sigorta poliçe şirketine başvurarak meydana gelen ölüm teminatından yararlanabilirler.
Taşınmazları hasar gören vatandaşların alacağı zorunlu deprem sigortası tazminatları nasıl belirlenir?
Bunun üst limiti günümüz itibariyle 640.000 TL olarak belirlenmiştir. Bu tutardan %2 oranında muafiyet tenzili yapılmaktadır. Ancak söz konusu zarar günümüzde maalesef tüm zararları karşılayamadığı için bu zarar tutarın üzerinde kalan kısım için şayet mevcut ise ve şartları da oluşuyorsa konut sigorta poliçesinden bakiye zararlar için vatandaşlarımız talepte bulunabilirler.